Herkese merhabalar, ben Saimcan Büyüköztürk, namı diğer Radyo Fer, Kalorifer gibi sımsıcak çocuk. Birbirinden özel ve birbirinden güzel dinleyicilerim, nasılsınız? İyisinizdir inşallah, bizler çok iyiyiz. Bugünkü konumuz başlıktan da gördüğünüz gibi dört maddede non-fungible token yani N F T. Peki Saimcan bize biraz daha detay ver dersen şöyle diyeceğim size, bu dört madde neler? Öncelikle non-fungible token'ın ne olduğunu öğreneceğiz. Daha sonra non-fungible token'ların yani N F T'lerin nereden satın alabildiğimizi, daha sonra nasıl üretildiğini ve nasıl kullanıldığını ve en son olarak ne satabileceğimizi, yani en çok merak edilen konuları bugün birlikte öğreneceğiz. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Heyecanla, mutlulukla ve enerjik bir şekilde Kripto yüz biri başlatıyorum. Hop, hemen geri geldim. İlk konumuz neydi? Non-fungible token ne? Abi N F T değiştirilemez ve takas edilemez anlamlarına gelen bir kripto para. Örnek vermek gerekirse herhangi bir sanatçı veya kişi kendisine ait bir eseri N F T'ye dönüştürürse bu N F T'lerin değiştirilmesi söz konusu dahi olamaz. N F T'lerin özel dijital bir imzası da var. Yani herkesin kendine özgü bir imzası varsa N F T'lerin de var. Bu imza ile telif hakkı korunuyor. Öte yandan bunu da söylemem gerekiyor. N F T'den yapılan satış ile her seferinde N F T sahibine telif hakkı ücreti kripto ile ödeniyor. Yani bu bizim Serdar Ortaç abimizin kumar oynamak için teliflerini satma olaylarına ı-ı, benzemiyor. En önemli özelliği ise tek olması. Bildiğimiz dünyada tek. Yani şu an beni dinleyen kişi senin gibi dünyada tek. N F T'ler blok zinciri, yani bizim bildiğimiz isimle blockchain teknolojisini kullanıyor. Gelelim ikinci maddemize. N F T yani Non-Fungible Token nereden satın alabilirim? Abi şimdi Non-Fungible Token'ları satan bir sürü internet sitesi var. Ama ne istediğine bağlı. Yani şöyle düşün, sen dijital bir oyun alacaksın. Hatta şöyle biraz daha gençlerin diliyle konuşayım. Senin bir bilgisayarın var. Çok güzel bir bilgisayar. Böyle içine oyunlar koyabildiğin oyun bilgisayarı hatta. Oyun alacaksın, dijital bir oyun. Bu dijital oyunu satın almak için bizim aşağı mahalledeki Ayşe teyzenin bijuteri dükkanının web sitesine girmezsin. O oyunu satın alabileceğin bir siteye girersin. Aynı N F T satın almayı da öyle düşünebiliriz. Yani ne alacağına bağlı. Mesela dijital bir beyzbol kartı alacaksın. Onun için beyzbol kartı satan web siteye girersin. Öyle düşünebiliriz.
Satın aldığınız platforma özel bir cüzdan oluşturmanız da gerek. Ardından bu cüzdanı kripto para birimiyle de dolduracaksın ve onunla da alacağın şeyi alacaksın. Bu siteler peki neler? Şöyle söyleyeyim. OpenSea, SuperRare, e, Foundation bu gibi sitelerde rahatlıkla satın alabilirsin. Daha fazlasını öğrenmek istiyorsan da çeşitli araştırma yaparak bunlara da ulaşabilirsin. Şimdi gelelim üçüncü maddemize. N F T'ler yani Non-Fungible Token'lar nasıl üretilir ve nasıl kullanılır? Abi N F T'ler E R C yedi yüz yirmi bir token standartlarına göre üretilirler. E R C yedi yüz yirmi bir Ethereum geliştiricileri tarafından hazırlanıyor. Öncelikle üretmek için bir kripto para cüzdanına sahip olmanız gerekiyor. Dosya belirtilen platformlar yoluyla I P F S sistemine yükleniyor. Ardından N F T'nin değiştirilemez parametreleri belirleniyor. N F T'den ne kadar üreteceği, fiyatının ne olacağı, bir sonraki satışında size ne kadar pay ödenmesi gerekeceği gibi konular burada belirleniyor. Bunun ardından blockchain ağının işlem ücreti ödenir ve alkışlarla N F T'niz hazır. İşlem bitince N F T'ler cüzdanınıza aktarılıyor ve tüm blok zincirinde kayıt altına alınıyor. N F T'ler birçok sektör içinde uyarlanabilir. Yani yalnızca sanat eseri satılmıyor N F T'lerde. Bazı ünlüler sesini veya fotoğrafını N F T olarak sattı, biliyor musunuz? O zaman geçelim son maddemize. N F T ile ne satın alınabilir? Abi burası tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Ama ben başlıca şeyleri şimdi size aktaracağım. Öncelikle dijital sanat. Nasıl yani? Dijital sanat blok zinciri teknolojisinde N F T'lerin benzersiz imzasını ve sahipliğini sağlama yeteneği nedeniyle erken bir kullanım örneğiydi. Nasıl yani? Beeple'ın ya da gerçek adıyla Mike Winkelmann'ın dijital sanat eseri iki bin yirmi birde altmış dokuz nokta üç milyon A B D dolarına satıldı. Christie bu meblağ karşısında Beeple'ın Everydays, The First five Thousand Days dijital sanat eserini satarak açık arttırma endüstrisinde gündem oluşturdu. Ayrıca koleksiyonlar da satılabiliyor. Nasıl yani? N F T'ler koleksiyonları kart koleksiyonları gibi dijital bir formatta temsil edebilir. Örneği var mı? Tabii ki de var. Şubat iki bin yirmi bir tarihinde N B A Top Shot platformunda bir LeBron James Smash N F T kartı iki yüz sekiz bin dolara satıldı.
Gerçekten yalan değil. Adamlar aldı. Son olarak oyunlar. Biraz önce de size aktardım. N F T'ler oyunun geliştiricisi yerine kullanıcılar tarafından kontrol edilebilen oyun içi varlıkları temsil etmek için de kullanılıyor. Nasıl yani? N F T'ler varlıkların oyun geliştiricisinin izni olmadan üçüncü taraf pazarlarda alınıp satılmasına izin veriyor. Nasıl yani? Örnek var mı? Onun da örneği var tabii ki de. Axie Infinity Şubat iki bin yirmi bir tarihinde tek bir satışta dijital arazi tapuları için bir buçuk milyon dolarlık bir satış kaydetti. Abi kısaca şunu söyleyeyim ben size. Genel bir yorum yapmak istiyorum. Hayal ürünü şeyler ancak insanlar satın alıyor. Belki de bu olaylar geleceği gösteriyor. Kripto yüz bir programı burada sona eriyor. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle bir soruyla kapatmak istiyorum. N F T'niz yani Non-Fungible Token'unuz var mı? Bu kadar ciddi ciddi soruyorum. Yorumlarda da var olduğunu söyleyen kişilerden gerçekten bir ispat isteyeceğim ya. Göstersin bana. Sosyal medyalarımızı unutmayalım. Coinkolik olarak bizleri Instagram, Twitter ve YouTube'da, beni de Radyo Feride tüm sosyal platformlarda Radyofer kullanıcı adıyla bulabilir, takip edebilirsiniz. Önünüzde de bir ekran açıldı. Sol tarafta abone ol butonu, sağ tarafta yeni bir video. Her ikisine tıklayalım. Bir şey kaybetmezsiniz. Aşağıda da abone ol, onun aşağısında da yorumlar. Her ikisine tıklayalım. Bir tane de yorum çakalım. Bir şey kaybetmezsiniz. Hatta paranızla para bile kazanabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.